Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 29 Temmuz Çarşamba Elazığ koşularına tekrar sizlerle beraberim. 7 koşulu bir programımız var sevgili dostlar. Bir altılımız var ve de az koşulu bir programla karşı karşıyayız ama zorlu bir program bizleri bekliyor. Banko olarak önereceğim bir iki atım var sevgili dostlar. Ondan sonra 5. koşu bir de 6. koşumuz gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor. İnşallah güzel bir kazançlı bir şekilde ayrılır. Günü öyle kapatırız, noktalarız sevgili dostlar Elazığ'da. Evet. Evet, birinci koşu yedili plasemizin başlangıç ayağı oluyor. Sevgili dostlar, handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre kumla start oluyor. Burada da 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 2 ekürümüz var. 1 numara Tumbul Şimşek, 3 numara Reber ekür olarak start alıyor. Bir ekürümüz daha var. 4 numara Deli Cihan, 8 numara Sokak Kralı ekür olarak start alıyorlar sevgili dostlar. Evet, 7 plase oynayacak arkadaşlar için burada son koşusunda gayet başarılı koşarak kazanma başarısı gösteren Şanlıurfa'da handikap 13 1400 metre kumda başarılı bir yarış sergileyip kazandı. Ondan önce Elazığ'da 1200 metre kumda da handikap 13'ü kazanma başarısı gösteren Mehmet Ali Aktürk'le gerçekten çok şanslı olacağını düşündüğüm Deli Cihan benim için 7'li plasede yeterli olur. 4 numaraya banko olarak öneriyorum 7'li plase oynayacak arkadaşlar için. Yani birinciliği güçlü aday olur. 11 kere de Mehmet Ali Aktürk ile start aldı. İkisinde kazanma başarısı gösterdi zaten. Çok formda olan atımız Deli Cihan. Ekürler zaten 8 Sokak Kralı'yla 4 numara 7 plasemizin başlangıç ayında yeterli olur sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Şartlı 2 dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alıyor. Burada da 10 atın zevkli mücadelesi bizlere bekliyor. İngilizlerin bir ekürümüz var. 1 ile 7 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Burada banko olarak önereceğim altılı ganyanımıza sevgili dostlar banko ile başlamak istiyorum. Yarın kuponumda tek başına bırakacağım atım o da L olacak. 4 numaralı atımız Ersin Kınık'la start alıyor. Bir kere koşmuştu Şanlıurfa'da 1900 metre kumunda o zaman 5-6 boyla geç çıkış yaptı. Önleri yakalayacağım diye atı da yordu. Ve de bir ara son virajdan sonra Böyle kafayı alır gibi oldu sevgili dostlar ama gücü yetmedi. Atı yorduğu için sonradan Amigdala gayet başarılı gelip ve de kazanma başarısı gösterdi. Amigdala'nın kazandığı o koşuda dördüncülükle ayrıldı. Yine fotoda yani foto dediğime bakmayın arkadaşlar. Yani tabelanın içerisinde kendine yer buldu. Dördüncülükle itindi. Bu sefer 100 metrede uzayan mesafede iyi çıkış yapar ve de gayet başarılı koşacağını düşünüyorum. İlerleyen yaşına rağmen, 8 yaşında olmasına rağmen gerçekten başarılı yarışlar çıkartan 4 numara L'yi sizlere bankom olarak önereceğim. Yanına at söylemeyeceğim arkadaşlar. O gelmezse bu gelir, şu gelmezse bu gelir. Ya bankoysa banko olarak tek olarak verin arkadaşlar. Yani at söylemeyeceğim sevgili dostlar. 4 numara Lea bankom olarak yarın kuponumda bırakacağım sevgili dostlar tek başına. Evet, 3. koşumuz altılı ganyanımızın da ikinci ay oluyor. Maiden dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start oluyor. Bir kalabalık koşumuz olacak. 17 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da bir ekürümüz var. 11 numaralı atımız bir de 13 nolu atımız ekür olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, burada ilk şanslı atım 1 numaradan yana kullanacağım sevgili dostlar. O da apranti arkadaşım Muhammed Özdemir'le 4 sefer koşup başarı elde edemedi. Zaten Maiden'den çıkma başarısı gösteremedi. Maiden koşusu zaten sevgili dostlar birincilikte buluşamayan atlarımızın bir arada olduğu bir koşu. Burada sürprize açık bir koşu olacak. Adana'dan gelen 1500 metre kumunu 3. olan o da 1 numarayı sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim. Son çim performansı zaten Adana'da 1900'de başarılı koşamadı ama Maiden koşusunda 1500 metre kumda başarılı koşarak 3.lükle ayrıldı. İlk şans vereceğim atım 1 numara olacak sevgili dostlar. İkinci atım Kocaeli'den gelen o da 800 numara olacak. 1400 metre kumunda üçüncülükle ayrılan 8 numarayı da sevgili dostlar mutlaka kuponumuza ilave edin. Mahmut Ünlü ile start alıyor. Son koşusunu Kocaeli'de derecesiz ayrıldı 1700 metre kumda. Burada söz sahibi olabilir. Bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. İnşallah yazdığımız atlar ganyan olsun sevgili dostlar. 8 numara Büyükan kızını da ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım Urfa'da Kabakum'da gerçekten koşan tecrübeli Elazığ'da ilk defa gelecek olan, yani Urfa'da yarış hayatını devam ettiren Elazığ'a ilk defa gelecek olan o da 7 numara olacak. Halil Polat'la 3 sefer koştu. Maalesef başarılı elde edemedi. Bu mesafede Elazığ'a ilk defa geliyor ve de söz sahibi olacağını düşündüğüm 7'yi de Bozdoğan Ateşi'ni sizlere 3. şanslı atım olarak önereceğim. Dördüncü atım o da Urfa'dan Elazığ'a gelen, o da 10 numara. Menderes Avşar'la start alacak olan 10 numarayı da dördüncü atım olarak sizlere öneriyorum. Sıralamam 1, 8, 7 ve 10 nolu atlardan yana kullanacağım sevgili dostlar. Birinci, yani altılı ganyanımızın ikinci ayağında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın da üçüncü ayağı oluyor sevgili dostlar. 1900 metre kumla start oluyor. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler. Burada da 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada sizlere banko olarak önereceğim sevgili dostlar. O da 1 numara Elazığ'da 2000 metre kumunu kazanan harika yarış sergiledi. Bu grupta da her zaman söz sahibi olan 1 numarayı sizlere banko olarak önereceğim. Bir tek 3 numara Babişko'yla ilk defa start alıyor. O Babişko da son iki koşusunu gerçekten tatminkar yarışlar sergileyip 1700'de Elazığ'da ikinci, son koşusunda Urfa'da Maidan koşusunda da ikincilikle ayrılmıştı. Ama Gözde oğlumu yani 1 numarayı sizlere Ferit Yardımcı'yla bir kere koşup kazanma başarısı gösterir. Elazığ'da sevgili dostlar çok şanslı olacağını düşündüğüm, yine Ferit de zatı üstünde kazanma başarısı gösterir sevgili dostlar. Banko olarak kuponumda bırakacağım. Yanına atmat söylemiyorum sevgili dostlar. Evet, 5. koşu altılı ganyanımızın da 4. ayağı oluyor. Evet, zor koşu bizleri bekliyor. Şartlı 3, 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor sevgili dostlar. 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da 9 at koşacak ve de bir ekürümüz var. 5 numara Hadiye Sultan, 6 numara Akhil Leus. Yani yabancı isim koymuşlar sevgili dostlar. Telaffuz edemiyoruz. Yani 5 ile 6 ekür olarak start alıyor. İlk şanslı atım 3 numara Uzun Yol olacak sevgili dostlar. Ersin Kınık'la ilk defa start alacak olan iki koşusunda birincilikle ayrıldı. Yarış hayatını Urfa'da başlayan 1100 metre kumunda şartlı 2'yi kazanma başarısı gösteren Elazığ'a gidip Elazığ'da şartlı 2'de sevgili dostlar 1000 metre kumda kazanma başarısı gösteren Uzun Yolu ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım Dejnikli Güzeli Caner Tepe ile ilk defa start alıyor. Elazığ'da o da kazanma başarısı gösterdi. Maiden'den çıktı. İlk yarış hayatında birincilikle tanıştı. 1100 metre kumunda birinciliğe uzandı sevgili dostlar. 4 numarayı da ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım 2 numara, o da Elazığ'da 1200 metre kumunu kazanma başarısı gösterdi. Maiden'le veda etti sevgili dostlar.
Emrah Kılıç'la dördüncü kez start alacak olan bir kere kazanma başarısı gösterdi. O da Maiden'den çıkarttı. 2 numaraya Gündüz Kralı da 3. şanslı atım olarak önereceğim. Dördüncü atım 1 numara olacak. O da Elazığ'da Maiden'de 1200 metre kumunda o da kazanma başarısı gösterdi. Yani bu mesafelerde kazanan atlarımızı ön planda tutuyorum sevgili dostlar. Remzi Doğan'la Sur diyarında mutlaka kuponumuza ilave edelim. Dördüncü atımda 1 numara olacak. Sonradan ekürler sevgili dostlar. 5 ile 6 ekür demiştik. 5 numara o da Elazığ'da 1100 metre kumunu kazanma başarısı gösteren Mehmet Ali Aktürk'le ikinci kez buluşan 5 numarayı da 5. atım olarak sizlere öneriyorum. Sıralamam 3, 4, 2, 1 ve 5 nolu atlar benim için yeterli olacak bu zor koşuda sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz burası da bombanın hatta patlayacağı bir ayak sevgili dostlar. Burada da çok at yer vereceğim. Neredeyse kapamalık bir ayak sevgili dostlar. 6. koşu Jandarma, Elazığ Jandarma koşusu olacak. Kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor. Biliyorsunuz bu kaba kumda çıkan kafaya alan bitiriyor. 30 ganyan, 20 ganyan yani kötü sonuçlar gebe oluyor sevgili dostlar. Böyle kalabalık koşularda yani sıralama vereceğim. İlk şanslı atım 1 numara Ağa Yusuf olacak Menderes Avşar'la. İkinci atım 2 numara Eğirmili Necmi Altın'la kazanma başarısı göster. 1900'da kısa mesafede bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. 1 numara Ağa Yusuf gerçekten Elazığ'da harika yarışları var. 1800'de ikincilik, 1900'de birincilik, son koşusunda 1600'de ikincilik. Bu kısa mesafe çünkü uzunda gelen atlar bazı zaman başarılı oluyor, bazı zaman başarısız oluyorlar sevgili dostlar. Ama yine kuponumuza yer vereceğiz. Üçüncü atım 3 numara olacak. O da Elazığ'da harika yarışlar çıkartan Elazığ'da handikap 14 2000 metre kumda kazandı. Son koşusunu Elazığ'da yine 1900'de ikincilikle ayrıldı. 3 numara Ulu Pamir'i de sevgili dostlar Mehmet Ali Aktürk'le start alıyor. 11 kez binip 4'ünde kazanma başarısı gösterdi. Çok şanslı olur diyorum bu kısalan mesafede. Kafayı da alır, kaçarak bitirebilir. 3'ü de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Dördüncü atım 4 numara Jetstar. O da Hüseyin Altun Kılıç'la ilk defa start alacak olan İstanbul'dan İzmir, ondan sonra tekrar bir Bursa koşuları koşan ve de Elazığ'a gelen sevgili dostlar Jetstar hiç yabana atılmayacak atımız diyorum. Ters bir yarış gelebilir. Kabakum'a ilk defa çıkacak olan 4 numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim.
5. atım 5 numara Sancak Çiçeği olacak. Ersin Kılık'la 9 kere koşup 3'ünü kazanma başarısı gösteren Elazığ'da bu mesafede handikap 13'te kazanarak formda olduğunu kanıtladı ve de arkasından tekrar handikap 15'i 1600 metre kumda onu da kazanma başarısı gösteren Sancak Çiçeği'ni de 5 numarayı 5. atım olarak önereceğim. 6. atım 6 numara Seyrantepe Ferit Yardımcı'yla bir kere koşup maalesef başarı elde edemedi sevgili dostlar. Bu sefer farklı koşacağını düşündüğüm Ferit'le 6'yı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. 7. atım 7 numara Halil Polat'la buluşan son koşusunu Elazığ handikap 15'te 9.lukla ayrıldı. Ondan önce Elazığ'da şartlı 2'yi 1200 metre kumda ikincilikle ayrılmıştı. 7 numara Mirzınar olarak sevgili dostlar 7'yi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. 8. atım 9 numara Şeşenbey'i Feytullah Felhan'la start alacak olan iki sefer binip maalesef başarı elde edemeyen Urfa'dan Elazığ'a gelen Şeşenbey'i de 9'u da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Sonradan 11 numara Yurt'tan Girdap Mehmet Taşkaya ile start alacak olan o da Elazığ'da 1200'ünü 5.lik, Kocaeli'de 1200'ünü kazanarak Elazığ'a geldi. Maalesef 5.likle ayrıldı. 9'u da bir Kayızberk orijini mutlaka kuponumuza ilave edelim. Pardon, 11 numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Son olarak 14 numara Leyla Nur olacak. O da Remzi Doğan'la 4. kez start alıyor. Son koşusunu Urfa'da handikap 14'ü 1200'de 3.lükle ayrıldı. Elazığ'a gidiyor. Söz sahibi olur. 14'ü de kuponumda yer vereceğim. Gerçekten çok zor bir koşu. Patlamalık bir ayak, neredeyse kapamalık da bir ayak sevgili dostlar. Yani sıralamam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11 ve 14 nolu atları ayırmadan kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz son koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap 14, 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kumla start alıyor. Burada da 14 Arap atının mücadelesini izleyeceğiz. Pardon, İngiliz atının mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 2 ile 3 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor sevgili dostlar. Burada iki at önereceğim. Urfa'da 1200 metre kumunu kazanan Necmi ile iki sefer koşarak ikisini de kazanma başarısı gösteren 6 numara Kara Panter'i ilk şanslı atım olarak Sizlere öneriyorum sevgili dostlar. İkinci atım Kara Panter'in hemen arkasında ikincilikle ayrılan o da 12 numara El Fuego Caner Tepe ile start alıyor. Yine Caner üstünde 5. kez bu sefer şanslı olabilir. Bomboş kiloyla koşuyor zaten. 50 gibi kiloyla sevgili dostlar. 12'yi de kuponumuza ilave edelim. Yani rövanş maçı olabilir. Ama Kara Panter'in de 1-2 adım önde tutuyorum sevgili dostlar. 12'yi de ne olur ne olmaz ters bir yarış gelebilir. Rövanşı alabilir. 6 ile 12 nolu atlar benim için yeterli olacak son koşuda sevgili dostlar. Evet, Elazığ yorumlarım buydu sevgili dostlar. İnşallah üstesinden gelir. Kazanan şanslı kişiler bizler olur sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Sevgiyle kalın, dostla kalın sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık.